Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte E T A programında banka devir fişi nasıl düzenlenir adım adım inceleyeceğiz. Program yeni kullanılmaya başlandığında veya yeni şirket açıldığında banka borç alacak değerlerinin oluşması için devir fişi düzenlenir. Daha sonraki yıllarda devir fişi yıl sonu devir işlemleri ile otomatik olarak yapılır. Banka modülüne giriş yapılır. Banka modülü içerisinde hareket fişi yeni fiş ekranından devir fişi seçilir. Devir fişi içerisinde işlem cinsi belirlenir. Banka hesap kodu alanından ilgili banka hesabı seçilir. Açıklama bilgisi girilir. Banka değerleri borç alacak kısmına yazılır. Bankalar arasında dolar euro takibi yapılıyor ise bir alt satıra gelinir tekrardan. Banka hesap kod alanından dolar hesabı seçilir. Açıklama bilgisinin kopyalanması için kontrol yıldız kısa yolu kullanılır. Döviz kod alanından ilgili döviz kodu seçilir. Türü belirlenir. Döviz kuru yazılır. Döviz bakiyesi tutar alanına yazılır. Yıldız D kısa yolu ile T L karşılığı hesaplanır. Euro takibi de ait bir hesap varsa yine alt satıra gelinir. İlgili banka hesap kodu seçilir. Açıklama bilgisi girilir. Döviz kodu seçilir. Döviz türü seçilir. Kuru belirlenir. Döviz bakiyesi kısmına da ilgili tutar yazılır. Yıldız D kısa yolu T L karşılığı hesaplanır. Devir fişimizi girdikten sonra F iki kayıt butonu ile kayıt edilir. Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte banka devir fişi nasıl düzenlenir beraber inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.